V U K beş yüz yirmi yedi tebliğ doğrultusunda Türkiye'nin ilk onay alan yeni nesil pompa yazar kasası Beko bin T R, Beko marka ve Token yazılım gücü ile birçok yeniliği beraberinde getiriyor. TokenX yazılımı ile çalışan Beko bin T R hem fiziksel özellikleri hem de yazılım özellikleri ile ön plana çıkıyor. Beko bin T R'nin entegre posu sayesinde artık pompa yanında kredi kartı ile temassız, manyetik, çipli ödeme alınabilmenin yanı sıra birçok farklı ödeme yöntemi ile markete gitmeden ödeme işlemi tamamlanabiliyor. Bu sayede özellikle istasyonların yoğun olduğu dönemlerde hızlı işlem yapılması ve kuyrukların önüne geçilmesi sağlanıyor. Tamamen opsiyonel olan bu özelliğin kullanımı istasyonun tercihine bağlı olarak kullanılabiliyor. Beko bin T R dışarıda ödeme akışı dışında marketteki ödeme işlemlerini de hızlandırıyor. Beko bin T R ile ortak TokenX yazılımı kullanarak entegre çalışan Beko dört yüz T R Android P O S cihazına plaka ve tutar bilgisi otomatik olarak akıyor. Bu sayede görevlinin manuel giriş yapmasına gerek kalmıyor. Hem işlem hızlanıyor hem de manuel girişi ortadan kaldırarak hatalı işlemlerin önüne geçiliyor. Çift dokunmatik ekranı sayesinde cihazı müşteriye çevirmeye gerek kalmıyor, çok daha iyi bir ödeme deneyimi sunuyor. Beko bin T R'nin içerisinde bulunan TokenX yazılımının web arayüzü üzerinden birçok rapora ulaşılabiliyor. TokenX web arayüzü X Z raporlarına, Y vardiya raporuna ve plaka, tarih, satış, miktar, ödeme türü, banka bazlı raporlara ulaşmanızı sağlıyor. Yazılım özelliklerinin yanı sıra Beko bin T R kullanım kolaylığı sağlıyor ve dayanıklılığı sağlayan fiziksel özellikler barındırıyor. yedi inç geniş renkli dokunmatik ekranı ile kullanım kolaylığı sağlıyor. Tüm yüzeyin dokunmatik olması sayesinde tuş kullanımınıza ihtiyacınız kalmıyor. Ancak her ihtimalde ekran yanında yer alan sekiz adet tuş ile de kullanmanıza olanak sağlıyor. Cihazda dahili beş megapiksel kamera da bulunuyor. Bağlantı konusunda oldukça geniş bir seçeneğe sahip. İçerisinde yer alan SIM ile ücretsiz dört G bağlantısı sunuyor. Bununla birlikte Wi-Fi, Ethernet ve Bluetooth bağlantılarını da destekliyor. I P elli dört ve I K sıfır sekiz sertifikalarına sahip sağlam dış alüminyum kasası sayesinde eksi otuz ile artı elli beş derece arasında zorlu hava koşullarına, yağışa ve darbelere karşı dayanıklı olarak çalışıyor. İstasyonun ve adanın konumuna göre duvara monte ya da ayakta tekil olarak kullanım seçeneği de sunuyor. Cihazda hem fiziki hem de elektronik mühür bulunuyor. İçerisindeki yazılım sayesinde tüm satış işlemleri anlık olarak Gelir İdaresi Başkanlığı'na raporlanıyor. Sağladığı güvenli yazılım altyapısı sayesinde ve uzman servis ekibi ile hızlı kurulum desteği sunuyor.
üç yüz elliye yakın Arçelik Beko yetkili servis ağı ve alanında uzman Tora servisleriyle birlikte kurulumlar gerçekleştiriliyor. Arçelik Pazarlama A Ş ile iki yıl garantiye sahip Beko bin T R, müşterinin ihtiyaçları doğrultusunda geliştirilebilecek yazılım altyapısına ve uzaktan cihaz yönetimi imkanına sahip. Yeni nesil pompa yazar kasa dönemiyle birlikte artık tamamen bağlantılı cihazlara geçiş yapılıyor. Beko bin T R'nin TokenX yazılımı, Android tabanı ve içerisinde yer alan uygulamaları sayesinde artık işinizi çok daha hızlı ve verimli yönetebileceksiniz. Uzaktan yazılım güncellemesiyle kendini her daim güncel tutan Beko bin T R ile siz de dijital dönüşümde yerinizi alın, işinizi teknolojiyle büyütün.